Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra Facecam'li geliyor. Facecam'li geliyor ve burada bir sürprizim var. Şu an burada da kayıttayım. Merhaba. Buradan da beni izleyeceksiniz. Buraya da atacağım. Ama önemli olan şu an buradayız. Görüşürüz size. Kayıttayız. İzlemeyi unutmayın. <laughs> Kapandı. Ne? Kapandı. Normal değil mi? <laughs> Evet, facecam'imiz hazır. Şimdi eldivenlerimizi takacağız. Hangi eldiven bu? Bu eldiven de, o eldiven, o eldiven. Umarım güzel bir video olur. Valorant oynayacağız. Facecam'de ilk defa. Like atıp abone olmayı unutmayın. İlk defa neredeyse V harfini oynuyorum. Bakın V yazıyor. Rüzgarın V'si. P yazalım mı oraya da? Birkaç zaman sonra oraya P yazalım, ne dersiniz? Biz aile olduk artık. 101 abone olduk. Tamam. Şimdi hazırız. Eldivenlerimiz de takılı. O zaman hemen Valorant'a girelim. Şuradan Valorant'a girelim. Allah, giremiyoruz. Gitti. Heh, evet, Valorant'tayız şu an. Evet, şimdi oynaya tıklayacağız arkadaşlar. Şuradan oynaya tıklıyor. Eldivenler de kaydırıyor biraz. Ama klavye tuşlarına falan bastığında iyi oluyor. Evet, uzun zaman sonra Facecam'de bir video geliyor. En son Facecam'de hangi video attım acaba? Onu da sağa sola koyarım videonun sonunda. Bir tur yapacağım. Sonra direkt kapatacağım arkadaşlar. Hadi artık lütfen. Allah, dur yanlış yapıyorum. Evet, yanlış. Allah'tan girmedik. Allah'tan girmedik. Allah'tan skor tam gaz. Evet, bizim işimiz tam gaz. Tam gaza girmemiz lazım. Başka gazlara girmemize gerek yok. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda 100 abonede ne istersiniz onu söyleyin. Yani video bittikten sonra yorumlara 100 abonede ne isterseniz, 100 abone olduk çünkü. Teşekkürler. Valorant çekeceğim ya. İşte ekranda burada Valorant çekiyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Buradan da Aha, ödüm koptu.
Karşılaşma bulundu.
Bir dakika, üşüdüm. Üşüdüm şu an. Üşüdüm. Bayağı üşüdüm. Kollarımı kapatamam. Kapatamam diyorum. Kapatırım. Evet, kollarımı kapatınca daha çok sıcak olur. Evet, şimdi buradan Phoenix, Phoenix, Phoenix.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Şunların sesini kapatalım abi. Uras'la gelemeyebilir arkadaşlar artık ya. Bir planımız vardı Uras'la. Bölümlü bölümlü yapalım, böyle 30 bölüm falan filan yapalım demiştik. Ama Uras'ın sıkıntıları oldu bilgisayarla alakalı. Bilgisayarı bozuldu.
Orasının bilgisayarı bozuldu, o yüzden çekemiyoruz şu an. Yoksa biz bugün ve dün çekerdik yani. Cumartesi ve pazar olduğu için şu an ben pazar günü çekiyorum bunu. Cumartesi ve pazar çekiyorduk onunla. 2 haftadır bilgisayarı bozuk olduğu için çekemiyoruz. Evet, başlıyoruz. Elimde de kalem var neyse böyle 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 yapıyorum. Neyse hadi başlayalım artık. Ciddi olmaya başlayalım. Çok buraya bakamayacağım. O yüzden şöyle kamerayı çevirelim. İyi gözüküyor umarım ya. Merhaba, şapkam gözüküyor mu? Şapkam gözüksün. Merhaba. Hadi abicim artık ya. Ketçaplı adam. Ne? Ketçaplı adam mı? Ketçaplı adam. Vay be. Bana bak. Parlak sahibi. Şüpheli. Karşı takımda Ahmet Obabedo. Ahmet Obabedo. Oğlum senin yapacağın ada tüküreyim ben. Senin yapacağın ada tüküreyim. Burada da bizim takım iki takım.
Sova, profil dosyanı gördüm. Güzel hikaye. Ama gözünü gerçekten öyle mi kaybetti?
Oğlum Rusça konuşuyor sandım.
Senin dosyan da ortalıkta yok Amir. Önce bunu açıkla.
Kavga ediyorlar. Ben Rusça konuşuyor sandım. Rusça'ya döndü sandım oyun. Ne yapalım? Nereye gidiyoruz? Tutmuşsunuz. Ben eldivenle oynuyorum ya. Bugün saçmalık işimiz. Serbest takılıyoruz. Şu adamı takip edeyim. Bu adam iyiye benziyor da.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Ben çok iyi oynayamayacağım şimdi, eldivenle oynuyorsun. Onları satayım öldü.
Hoşça kal.
Hadi hadi. İşleri başladım, dur. Dur. Eldiven de sıkıyor ya.
Spike yerleştirildi.
Aha, Spike yerleştiriyor. Koşun beyler koşun. Tahta.
Savunan başlangıcında biri var.
Düşman değil mi lan?
Alınmaca yok.
Nasıl çabuk tırmanıyoruz lan?
Bir düşman kaldı.
Tırmanıyor muyuz buradan? Tırmanıyoruz değil mi? Hadi lan ihmal edin Spike'ı. Bir şey yapmadım ben ya.
Hadi lan. Oğlum niye yapmıyorsunuz? Salak mısınız siz?
Çanta yolda.
Geri zekalı.
Neyse ne. Çanta yolda.
Eyvallah.
Ya mal mısınız? Kim yapıyor onu?
Oo, size lazım mıydı?
Kim atıyor lan beni az önce? Kim attı beni? Sen mi attın? Şerefsiz.
Güzel. Her şey tıkırında gitti.
Her şey tıkırında gitti.
Yine aynen dalalım.
Evet. Her şey tıkırında. Her şey kapınıza ve tıkırında. Evet, her şey tıkırında ve kıpırında. Kıpırında. Yaslan arkana. Bu iş bende oğlum.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Ne patlatacağım? Bizi patlatıyor zaten. Bizi patlatıyor onların yerine. Git patlat onları. Bizi patlatma da. Şurada var abi. Şu adamı takip edeceğim ben. Böyle biri mi var? İçime çektim. Geliyorum.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Koşun.
Spike saldıran başlangıcında.
Tamam gidin. Hadi Spike var. Saldıran başlangıcı orada değil. Şurada. Adamım sen alsana. Adamım. Ananı satayım. Dünya ölme uzmanına hoş geldiniz. Ben dünya ölme uzmanıyım. Evet, dünyada en çok ölen kişi ben olabilirim.
Bomba!
Ne kadar da acemiyim oğlum ben.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın. Çanta yolda.
Patates sever öldü.
Çanta yolda.
Oğlum patates sever diye adam mı? Ketçaplı adam patates sever.
Dolduruyorum.
Yavaş lan yavaş sıkın lan.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Vallahi mı?
Dikkat edin.
Hepsini tek tek avlarız.
Dikkat edin.
Oralara dikkat etsinler de sonra gelip bana yemesinler. Senin ben... <laughs> Bana para yetmedi de. Lan dur, ne oluyor?
Derin bir nefes.
Lan yanlışlıkla çıktım kendimden. OBS'ye girdim yanlışlıkla, ne olduysa. Siz görmediniz de ben yanlışlıkla OBS'ye girdim.
B'de düşman var.
Size gözükmüyor.
B'de düşman var.
Ya ben dikkat edin demiştim oraya. B'de düşman var sonra. B'de düşman var. Aa, düşman mı var? Pinokyo mu oynuyorsun? Ha, öyle orada geberin anasını satayım. Üst katta var.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Aha onu da öldürdüm.
Tim hazır.
Patates sever gibisiniz siz. Daha iki tane daha savaşçı var. Spike nerede? Spike'ı aramaya gidiyorum. Spike patlayacak şimdi. Spike B'de. Spike B'de değil. Spike A'da. Ama bence iyiydim ya. Kill aldım iki tane.
Bu yarının son turu.
Bundan sonra gerek kalmayacak.
Oğlum.
Harca gitsin.
Ha doğru diyor. Evet. Harca gitsin. Yok ya vandal. Satarım.
Teçhizat lazım.
Yok yok satacağım. İstemiyorum, satacağım. Satacağım, satacağım, satacağım. Ama beyler iyi oynamadık mı ya?
Sırlarını ortaya dökeceğiz.
Bundan sonra gerek kalmayacak.
Av başladı.
Niye herkes şeyden gitmeye başladı?
Bomba dostum yolda.
A'dan başladı. Hani B'ydi? Hep B'den giderdiniz dostlarım. Niye şimdi A oldu? Neyse gidelim, ketçaplı adamı takip edelim.
Görüş sağlıyorum.
Ha.
Spike yerleştirildi.
Görmeyebilirsin, adam kör ya. Görmeyebilir.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Vallahi mı? Onları satayım.
Dolduruyorum.
Spark nerede? Spark burada değil, Spark A'da.
Dolduruyorum.
A'ya koşun. A'ya. A'da
A'da düşmanlar var.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
öldük ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ama iyi oynuyorum değil mi? Yorumlara yazın.
Taraf değiştiriliyor.
Ama yorum yoktu ya, doğru. Küçüğüz ya.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor.
Yorum yok maalesef.
Bundan faydalanalım.
Yorumlar kapandı bugün. Yorumlar açık değil. Ama diğer günlerde açık. Çünkü diğer günler yüzümü göstermeyeceğim. Diğer günler çok yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani yüzümü göstermeyeceğim anlamına gelmez. Diğer günler çok yüzümü göstermeyeceğim. Özel günlerde. Özel günlerde.
Var mı bana alan? Teçhizat lazım. Sağ ol.
Yok. Yok sana. Selam beyler. Gıdı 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 gıdı. Yıkım ustası.
Gözler hedefe.
Ketçaplı.
Dolduruyorum.
Hadi herkes burada.
İleriyi tarıyorum.
Huyuu.
Birden fazla düşman A'da. A'da biri var.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike öldü.
Spike A'da düştü.
Ben B'deyim valla. A'ya git. Onları satayım. Onları satayım. Ödüm koptu gerçekten.
Hadi bakayım.
Çok korktum.
Spike aldım.
Spike sende. Aa, arkadaşlar bakın ben oynuyorum.
Dolduruyorum. Orada.
Bakın. Spike'ın.
Spike'ı yerleştir.
Bakın Spike'ın. Ne yapıyor oğlum? Yerleşti Spike mal.
Bir düşman kaldı.
Ciao. Ah! Spike
Ama
Ayakta kalan
taşıyıcısı.
mal mı bu?
son oyuncu.
Bu mal mı bu?
Spike A'da düştü.
Bu salak mı? Brrr yapıyor. Salak mı bu ya?
Acıktık sanki ha? Üzgünüm.
Düştüm.
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Vallahi mı? Acıktık biz de ya. Niye yiyeyim ki ben seni? Bir ses var.
Patlak verecekler.
Biri Rusça konuşuyor. Veya Suriyeci. Birisi bir şeyle konuşuyor ama. Şöyle uçalım. Yoppa.
Birden fazla düşman B'de.
Ultim hazır.
Kamerayı düzeltelim de şöyle. Ketçaplı.
Bay bay. Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Spike yerinde mi? Onları satayım.
Yüksekten uçan sert düşer.
Son sayı.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Bu sefer bunu alacağım.
Tamam.
Bu daha iyi.
Bigi Sova.
Neyse hadi ya. Beyler desem şimdi ikisi de kız.
Spike taşıyıcımız düştü.
Haydi.
Spike B'de düştü.
Bak böyle düştü.
Av başladı.
Vallahi mı? Dünya Ölüm Ustası'na hoş geldiniz.
Yandı bitti.
Bugün
Kaçış yok!
valla
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
ne oluyor anasını satayım? 15 dakika 15 dakikadır. Kaybettik.
Bu işler bizden sorulur.
Ama ölüyorsun.
Herkes akıllı olsun.
Bu işler bizden sorulur diyorsun da ölüyorsun yani. Yani bir zahmet. Öğrenin yani bu oyunu bir zahmet ya. Ben bilmiyorum, siz öğrenin. Valla kellenden vururum anasını satayım. Ya ben buradan gitmeyeceğim. Diğer yoldan gideceğim abi. Aa ben diğer yoldan, ben de diğer yoldan. Bunlar ayağa gidip gidip duruyor ya. Ben de ayağa gideceğim. <coughs> Tezgah mı? Tezgah hain.
İleriyi tarıyorum.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Orada.
Spike'ı yerleştirdim.
Kim nerede?
Burası.
Biri mi var? Geliyor. Biri mi var? Orada biri mi var?
Bay bay.
Sattı. Lan!
Bir düşman kaldı.
3. Ultim hazır.
İkisi de aynı silah almış. Aldık. Yes. Evet.
Saldıranlar kazandı.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
Video bitti. Video çabuk bitti ya. Evet, video çabuk bitti. Video bu kadardı, ne diyeyim. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu kadar yani. Diyeceğim bir şey yok. Her zamanki gibi videomuz burada bitiyor. Ama kayıt durmuyor. Gıcık oluyor. Neyse arkadaşlar, ben bir şekilde durdurmuşum kaydı. Şöyle yapalım. Masa üstüne dönelim. Çıkalım. Videoyu sonra bitirelim. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.